Toparlamaya çalışayım derken bana özensiz dikilmiş gibi geldi. Bir tanesine çok vuruldum. Şu görsel bence her şeyi anlat. Benimki küçüldü diyor. Senin kızına olur. <laughs> Şimdi bu geldi. Tekrar başa geldik arkadaş. Elde yıkıyorum. Üç gün evin her yerinde bu kazağı görüyorum. Çok fazla influencer'la falan gördüm. Massimo'dan çok güzel bir toz bezim olmuştu. <laughs> Yani biraz spor gözükeyim ama çok da spor durmayayım. Mesela şurada tarzının güzelliği. Bazen kısaltıyorum, biraz daha şöyle tak. Bayağı bildiğiniz tight kumaşı. Ya da şöyle mi göstersem? Herkese selam, ben Nihan. Trendlerle ilgili her şeyi konuştuğumuz Jumble Mag kanalına hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Her hafta bu kanalda bilinen büyük markaların veya hala keşfedilmeyi bekleyen markaların online koleksiyonlarını beraber inceliyor, favori parçalarımızı seçiyor ve fiyatları karşılaştırıyoruz. Hazırsan başlayalım. Bu hafta başlığımız günlük stil. Aslında tam günlük stil gibi düşünmeyin. Hani işe gitmiyorsundur ama dışarı çıkarken de böyle iyi gözükmek istediğim bir ara vardı. Tam o aradan bahsedeceğim. Her günümüzün bir yerine böyle bir kahve içmeye çıkarsın, böyle bir yürüyüşe gidersin, bir alışverişe çıkarsın. Benim kendi stilimde en önem verdiğim yerdir günlük stil kıyafetlerim. Gece kombinlerim veya iş kombinlerimden daha çok önem veririm günlük stildeki kombinlerime. Mesela hani bazen böyle bir tight, basic bir kazak ve üzerine bir blazer'la o günlük halinizi çok rahat kaldırır. Hem böyle çok özenli ve stil gözükürsünüz hem de rahat hissedersiniz. Tam olarak bu kombinlerden bahsedeceğim. Böyle araları birazcık stil tüyoları, birazcık ben ne giydim, ne aldım, ne yaptımlar. Birazcık böyle kış geliyor nasıl giyinsekler. Hepsi bir arada olan harika bir dosya oldu. Hazırsanız günlük stil dosyamıza başlayalım. Bu arada <laughs> yani kusura bakmayın, çok ara verdim, farkındayım ama sesimden de anlayacağınız gibi hem hasta oldum. Çünkü arkadaşlar benim küçük minik bir kızım var. Yani onun okuldan getirdiği virüsü biz ailecek durmadan birbirimize veriyoruz böyle haftalarca. O bizim evimize dolaşıyor, dolaşıyor, şekil değiştiriyor, büyüyor, küçülüyor ve evimizden çıkıyor yani. Bir de benim bilgisayarım meğersem bu editler için uygun değilmiş. Yani o kadar yavaşladı ki bilgisayarım, hani artık böyle bir video editlemem üç dört günümü almaya başladı. Sonra anladım ki benim bilgisayarımı değiştirmem lazımmış. Büyük bir mevzu. Çünkü artık bilgisayar çok pahalı olduğu için hani o bilgisayarı alma, karar verme, <laughs> taksit, nerede ucuz gibi süreçlerden geçtikten sonra bir bilgisayar aldım. Anca edite oturabiliyorum artık. Kendime söz verdim. Bir daha bu kadar ara yapmayacağım. Her hafta düzenli video yükleyeceğim. Çünkü bu kadar ara vermek bende suçluluk duygusu yarattı. Ve gerçekten ve bir an önce size tekrar konuşayım, anlatayım, işte biraz muhabbet edelim hissiyatı oluyor ve hakikaten özlediğimi de fark ettim. Bir daha bu kadar ara vermemeye karar verdim. Umarım başarırım. Ve o zaman ne zamanı? Bizi ilk defa izleyenler varsa biz tam şu anda küçük manikür setimizi ortaya çıkartıyoruz. Video başlamadan önce böyle ojelerimizi, törpülerimizi, asetonlarımızı, pamuklarımızı şöyle bir diziyoruz. Video akarken böyle ufak ufak törpüler, yandan etler almalar, bir ojeyi yenilemeler. Bu tip böyle mini manikür işlemlerimizi video akarken yapıyoruz. Ojeleriniz, Pamuğunuz, törpünüz ve asetonunuz hazırsa günlük stil videomuz başlasın. <laughs> Videoya geçmeden önce kısacık bir not. Bu videoda bahsettiğim hiçbir markayla bir işbirliğim ya da sponsorluk anlaşmam yoktur. Her şey tamamen kendi seçimlerim ve yorumlarımdan oluşmaktadır. Ya biraz böyle hastayım ya. Sesim ne kadar tıkanık çıkıyordur ya kim bilir, kusura bakmayın gerçekten. Aslında iyileştim ama böyle bir şey kaldı yani buralarımda. Ve konuya direkt gri kazaklarla başlıyorum ve şu görsel bence her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Yani iyi bir gri kazağın entegre olamayacağı hiçbir kombin yoktur. Yani her sene mutlaka ben o gri kazakların arasına bir dalıyorum. Buradaki gibi altına ne giyerseniz giyin, bir gün etek, bir gün pantolon, bir gün işte bilmem ne, hiç fark etmez. Gri kazak gri kazaktır. Her zaman her kombinle uyumlanır arkadaşlar. Ya bir örnek vereyim mesela şu, şu kırmızı etekli kombin bir günlük stil değildir belki. Bazılarımız için de günlük stildir, o ayrı mevzu da. Gri bir kazak ne kadar çok şeyle uyumlanabildiğini anlatıyorum. Yani ben çoğu zaman ben yemeğe giderken bile gri kazak, güzel bir kolye, altına etek, topuklu ayakkabı giyip çıkmışımdır. Ya benim için gri kazak seçerken onun rengi, kılçıl oranı, <laughs> yakası, boyu inanılmaz önemlidir. Mesela şu müthiş altın kolyeler takan, takıda şov yapan ablamızın gri kazak aslında benim normalde bakacağım bir renk değildir. Ben bir tık koyularını severim ama abla da efsane durmuş yani. Diğeri de bu koyu renk kazakta da kombinler çok güzel durduğunu düşünüyorum ben. Hani bir de buna altın takılar falan yıkılıyor yani. Çok güzel oluyor. Ve de benim şöyle bir şeyim var. Gerçekten gri ile leopar birbirine çok uyuyor yani. Koyu renk gri ile bu arada. Buradaki gibi leopar bir pantolonla her ne kadar böyle leoparın modası acaba geçti mi desek de geçmez arkadaşlar. Leopar bu sene geçiyormuş gibi yapar. Seneye bu sefer çantalarda gelir. Efendim montlarda gelir. Yine gelir, yine gelir leopar. O yüzden leopara yatırım yapmak bence kötü bir fikir değil. Bu arada ben bu leopar pantolonu görünce bir tane bir kız takip ediyorum birkaç aydır. Onu söyleyeceğim size. İnanılmaz keyif veriyor bana. İsmi Naz Sancak diye. İnanılmaz şeker bir kız yani. İçeriklerine bayılıyorum kızın. Ve hani böyle leopar günü yapıyor bazen ve o gün geçen gün böyle bir leopar günüydü. Kendime leopar pantolonumu giydiğimi fark ettim. Yani kızın bende öyle bir etkisi oldu. Hiç tanışmıyorum, arkadaş falan değiliz ama kendisini takip etmek inanılmaz zevkli. Keyifli bir içerik üreticisi takip etmek isterseniz kesinlikle ismi Naz'ı takip edin derim. Geçiyorum bu sezon dikkatimi çeken gri kazaklara ki ben iki senede bir hiç şaşmaz Zara'nın bu yumuşak dokulu kazağını mutlaka edinirim. Fiyatı da şu an kaç olmuş? bin yedi yüz doksan T L olmuş. Ya bu kazak böyle her şeyle çok rahat uyuyor diyemem ama günlük kombinlerime rahat ayak uyduruyor. Yani ben bunu mesela gece çıkarken eteklerimle falan kombinlemedim. Kaldırmadı ama benim günlük kombinlerime ayak uydurdu. Ben bunun kendime hep bir beden büyüğünü alıyorum. Çünkü ben biraz daha oversize, omuzları düşük kazak sevdiğim için ve hakikaten daha böyle Spor ve şık bir görüntü elde ettiğim için ben biraz büyük beden alıyorum bunu. Sizin de aklınızda olsun. E, tabii gri kazak ben de alacağım için bayağı bir araştırma yapıyorum. Gri kazağa bakarken Bershka'da buldum. bin beş yüz doksan T L. Biraz daha oversize, biraz daha uzun bir kazak. Bunun rengini beğendim. Güzel bir renk. Daha çok böyle ya koyu, çok koyu renk denimlerle ya da siyahlarla ayak uydurur gibi geliyor bana. Ben gri kazağın içinden gözüken beyaz tişörte bayılıyorum. Yani bana çok tarz geliyor. Üzerine böyle güzel bir takı taktığınız zaman hakikaten stilimizi böyle yükselttiğini düşünüyorum ki yani bugün ben bile denedim sweatshirt'üm içinden çıkmak ki sweatshirt'e birazdan geleceğim. Ben de hep göstermeye çalışırım içeriden bir beyaz tişört gözüksün. Hani o kadar sıfıra sıfır dursun istemiyorum. Mesela H and M yapmış bin dört yüz doksan T L. Bu benim gri kazağım değil yani size onu göstermek istedim. Çünkü yakası çok yüksek ve çok kalın. O da birincisi her takıyı kaldırmıyor. O takılar böyle buralarda böyle bir garip duruyor. Hem de o istediğim e, buradaki beyaz tişört görüntüsünü veya tok bir halini vermiyor. O yaka böyle burada böyle bir kalıyor. Bana çok olmuyor ya da benim fiziğime uygun değil. Benim tercih ettiğim gri kazak görüntüsü bu değil. Ama güzel yapmış. Belki siz beğenirsiniz diye koyuyorum. Uzunluğu da güzel. Böyle aşağıya doğru bol iniyor. Kolları da bol. Mesela kolları bol da ben istemem. Durmadan onu böyle toparlamaya toparlamaya çalışayım derken <laughs> bakmak isteyen olursa linklere ekliyorum. Ya mesela arkadaşlar Trendyol Milla'da gördüm. Şimdi bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Gardırobun klasiği demiş. Yorumlar fena değil. Fakat arkadaşlar fiyatı da çok çok uygun. E, Trendyol Milla'dan almak hiçbir zaman kötü bir fikir değil arkadaşlar. Onu bize baştan söyleyeyim. Ama ben geçen sene kazak alışverişimde birazcık beni üzdü. Neden üzdü biliyor musunuz? Bir, ya böyle çok sert kumaşlı kazaklar geldi ve hemen iade ettim. Veya şu, şu dikim yerleri var ya şuralara. Anlatamam. Şu dikim yerleri var ya, omuzla kolun birleştiği yer. Bu tip özellikle Trendyol Milla'nın kazaklarına bana özensiz dikilmiş gibi geldi. Ben böyle birazcık kalbim kırıldı yani Trendyol Milla'nın ürünlerinden ama bu sezon birkaç arkadaş dedi ki yani mutlaka bak, özellikle gri kazakları, basic kazakları çok iyi. Ben buraya koyuyorum. Siz bence bir teraziye koyun. Çünkü fiyatları uygun. Hani iadesi falan da kolay. Trendyol Milla'da sizin çok beğendiğiniz kazaklar varsa yorumlara yazın yani bilelim çünkü. Hani fiyatları gerçekten çok uygun. Neden iyi bir parçayı ucuza almayalım yani. Ama bütün bu gri kazakların sonunda bir tanesine çok vuruldum. Gösteriyorum. Gelsin. Pull and Bear'da Basic Triko kazak efsane. Gerçekten çok beğendim. bin beş yüz doksan T L. Bence güzel bir kazak. Hani bana böyle yakası içeriden göstereceğimiz, eğer siz de beğendiyseniz o fikri, içeriden gözükecek beyaz tişört, buraya takacağımız altın veya gümüş bir kolye. Yani bunu da çok güzel duruyor. Pull and Bear'ın bu basic triko kazağını çok beğendim. Bence ben bunu alacağım. Alırsam da bir diğer videoda mutlaka giyeceğim.
A few moments later.
Arkadaşlar burada ben arada gittim uyudum. Çünkü sesim falan gitmeye başladı videoda, onu fark ettim. Bazı yerleri baştan çekeceğim. Çünkü sesim böyle dolu dolu gelmeye başladı falan. Şöyle bir gittim bir, bir, bir saat şöyle bir uyudum, kendime geldim. Şimdi gri kazakları Kapatmadan önce size kendi geçen sene aldığım gri kazaktan bahsedeceğim burada. Tabii ki de ben de geçen sene şöyle bir karar verdim. Gidip oradan buradan kazak toplayacağıma giderim dedim. Bir tane adam akıllı kazak alırım. Daha kaliteli bir kazak alırım. Annemle gittik Massimo'ya. Ün içerik, fiyatı daha yüksek. Güzel bir kazak seçtik. İkimiz de çok okeyiz yani, kazak çok güzel. Eve geldik, ben de onu hani direkt yıkayacağım diye kenara koydum. İçeriği de yüzde yüz yün olmadığı için hani makinede elde yıkama programında yıkarım dedim. Bu arada Massimo'dan annemle beraber aldık kaza. Aynı kaza, bu kaza annem de aldı, ben de aldım. Akşam annemden telefon. Sakın makineye atma, benimki küçüldü diyor. Senin kızına olur. <laughs> Yani nasıl dedim ya? Dedi ki bu acayip elde yıkama programıyla işte bilmem kaçta en düşük derecede yıkadım. Yine küçüldü, yine küçüldü. Hani dedi ki Luna giyer. Luna'ya bile olmadı yani. Berbat bir hale gelmiş kazak. Bu arada durun size kazağı göstereyim. Bu arada yani düz aslında hani ün içerikli Massimo'nun V yakalı güzel bir kazak yani. Özellikle içine böyle beyaz tişörtle falan giyiyorum. Üzerine takılar, gümüş takılar falan. Seviyorum yani. Ama annem bunu söyledikten sonra bana dert oldu. Korktum yani, küçülsün istemiyorum. Ne kadar para verdim önemli değil yani. Kazağı kaybetmek istemiyorum. Sevdim yani kazağı. Ya ben var ya elde yıkıyorum. Oralara asıyorum. Kaloriferlerin üzerine yani dedim ki bu böyle bir şey değil yani. Zaten İstanbul'da arkadaşlar çamaşır kurumuyor yani. Ben o yüzden yıllar önce eve kurutucu aldım. Hayatım kolaylaşsın diye kurutucu aldım. Şimdi bu geldi. Tekrar başa geldik arkadaş. Ben bunu bir kere giyiyorum ya da iki kere giyiyorum. Elde yıkıyorum. Üç gün evin her yerinde bu kazağı görüyorum ya. Diyorum kurumadı, bir şuraya asayım, kapıya asayım, kalorifere koyayım yani elde yıka. Bilmem ne, yavaş yıka, çok çitileme. İşte oraya as, öyle asma, kolları aşağıda durursa yok efendim aşağı doğru sarkar falan filan. Tamam, kaliteli mi kaliteli mi, güzel mi çok güzel. Evet tamam okey ama istemiyorum bu kadar, bu kazağa vakit ayırmak istemiyorum. Yani. Bu kazağı şöyle giyiyorum arkadaşlar. Yani benim bu kazağı giyeceğim maksimum durum bu yani. Bunu en azından dört defa beş defa böyle giyebiliyorum. Yani montlarımın üzerine falan giyiyorum. Yani ben bu kazağı baştan aşağı geçirip giymiyorum. Çünkü dert oluyor kuruması yani. O yüzden güzel bir kazak. Bakın bunun linkini yine de ekleyeceğim. Aslında eklememem lazım. Yani bununla bu kadar uğraşacağımıza hayatta yani daha eğlenceli şeyler olabilir mi? Olabilir. <laughs> Geldik kırmızı kazakta. Bence Türkiye'de ben kırmızı giyen kadını çok az gördüğümü düşünüyorum. Yani biz genelde daha böyle koyu renkler giyiyoruz ülkece gibi geliyor bana. Geçen gün de kuzenime gittim. E, o dedi ki modum düşük olduğu zamanlarda mutlaka dedi kırmızı bir şey giyerim ve o gün çok modum yükselir. Acaba dedim mantıklı olabilir mi? Çünkü benim dolabımda kırmızı hiçbir şey yok. Ve biraz bakmaya başladım kombinlere. Yani arkadaşlar bunlar ne kadar güzel kombinlerdir. Ben niye kırmızı kazağı daha önce almamışım? Mesela bakar mısınız bol pantolon üzerine kırmızı bir kazak, bir altın kolye. Mesela bakın saten bir etekle böyle güzel bir clutch, böyle bir bol oversize bir kırmızı kazak. Yani çok okey bence ya. Mesela bir de mesela böyle bir kargo pantolonu biraz daha tarz ve uçları Yırtık gibi olan bir kırmızı kazak. Hakikaten ben de yani hiç elim kırmızı bir kazağa gitmemiş. Benim daha demin bahsettiğim Zara'daki gri kazağın kırmızısı da var Zara'da. Bir tek onu en iyi kalıp olarak bulabildim. Çok da araştırmadım açıkçası. Çünkü benim hayatımda çok olan bir şey değil kırmızı kazak. Kırmızı deyince ya ruj ya oje diye düşünüyorum hep kendi üzerimde. Hani böyle ya da ayakkabılarda kırmızı düşünürüm ama üzerime direkt blok bir parça kırmızı giymeyi pek düşünmemiştim. Açıkçası çok da beğendim yani. Bu sene belki kendime klasik olarak güzel bir kırmızı kazak alabilirim. Beğendim. Siz de beğendiyseniz Zara'nın linkini aşağıya ekliyorum. Hazır kazaklara gelmişken bir de sweatshirtlerden bahsetmeye karar verdim. Yine griden bahsedeceğim ama durum burası çok güzel. Ve şimdi sweatshirtlerden bahsederken size tek bir marka önereceğim. Çünkü ben üç senedir aynı markadan aynı model, aynı beden, aynı şey alıyorum arkadaşlar. Şu an üzerimde gördüğünüz sweatshirt. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Omuz düşüklüğü, kol genişliği, bakın alt lastiğinin böyle çok dar olup yukarı çekmemesi falan. Benim için tam muhteşem özellikle bir gri sweatshirt'tür bu. Ben bunu Beyoğlu'na alıyorum her sene. Ben bu sweatshirt'ü en çok ne zaman giyiyorum derseniz bir, spor çıkışında giyiyorum. Sabahları spora gittiğim için, terlediğim için üzerime giyiyorum. İki, pazar günleri ne yaparsak yapalım bu gri sweatshirt'ü giyiyorum. Beni pazar günü görürseniz eminim üzerimde sadece bu olacaktır. Benim rahat kombinlediğim bir klasik parçamdır bu sweatshirt. üç senedir dediğim gibi Beyoğlu'ndan direkt bu gri sweatshirt alıyorum. Bu arada ben Ben bunun kırmızı siyahını kahverengisi falan almıştım. Çok güzel hepsi. En çok bunu sevdim çünkü bir kolunda bir B logosu var. Burada gördünüz mü bilmiyorum. Burada gösteriyorum size. Hani bunun kırmızısında siyahında falan direkt patlıyor B logosu ve ben onu o kadar sevmiyorum. Hani o B logosunun şeklini ve nakışını çok beğenmiyorum. O yüzden hep grisini tercih ediyorum. Ama siz yine o kadar rahatsız etme derseniz diğer renkler mesela siyahı falan çok güzel. Bu sweatshirt'ün bir güzelliği kurutucuya atıyorum falan hiçbir şey olmuyor. Yani eminim zarar veriyordur kurutucu ama yani buna hiçbir şey olmadı. Geçen sene aldığımız sweatshirt. O yüzden benim için dayanıklı. İkinci bir öneri de Türkiye'de yok. Bazen dolapta olabiliyor. Onu takip etmek lazım. Adanola markasının Gri Sport Sweatshirt'ü. Ben bunu daha yeni aldım. Böyle bir ay falan oldu. Hatta eşim İngiltere'ye gitmişti. Ondan istedim. Çok fazla influencer'larda falan gördüğümüz bir sweatshirt. Siz de eminim rastlamışsınızdır. Hani birazcık ön yargılıydım fakat gerçekten alınca çok beğendim. Yani çok severek giyiyorum. Fakat bunun altındaki lastiği bence daha sıkı ve yukarı çekiyor. Mesela Beyoğlu'nda öyle bir şey yok. Bunun buradaki yazı tipini falan çok beğendim ama Beyoğlu bence daha iyi. Yine gideceğim Beyoğlu markasından bu sene de iki tane falan stoklarım yani kesin gri sweatshirt'ünü. Geldik beyaz tişört arkadaşlar. Diyeceksin ki Nihan'cığım beyaz tişört ne alaka? Bence günlük stilin kahramanıdır beyaz tişört. O kadar farklı yerlerden beyaz tişört aldım ki bana herhangi bir marka söyleyin ben oradan almışımdır yani. Bakın bunun içinde mesela Zara'lar, Mango'lar zaten.
Yurt dışında Uniqlo'lar mı dersiniz? Trendyol Mila'nın çıkarttığı hemen hemen hepsini denedim falan filan. Yani çok fazla beyaz tişört aldım. Geçen videolarda giydim. Bakın buraya kendi fotoğrafımı da koyuyorum. Böyle sadece beyaz tişörtle gözükmek istediğim günlerde giydiğim bir beyaz tişörttür bu Zara'nın tişörtü. Kısa kollu interlock tişört. Arkadaşlar iki senedir yapıyor Zara bunu. Umarım seneye de yapar. Çok güzel çünkü ve ben seneye giyeceğim şimdiden aldım ve onu kullanmıyorum. Hatta etiketini de bıraktım ki yazın giyerim. Şimdi Zara yapmaz mı yapmaz bir şey olur. Fiyatlar patlar çıkar yukarı, giyemem diye şimdiden aldım. yedi yüz doksan T L. Bence bu fiyatı hak eden güzel kaliteli bir tişört arkadaşlar bu. Bir diğeri de şöyle Zara'da gördüm, gözüme kestirdim sadece. Almadım daha. Yırtmaçlı tişört diyor. Böyle yakasında pıtı pıtıları var. Ben bunu beğeniyorum. Nerede beğeniyorum? Geniş yakalı bir kazak, sweatshirt giydiğim zaman o böyle buraları yırtık yırtık gözükmesini ben seviyorum. Ya da atıyorum deri ceketli bir kombin yaptığım zaman içine daha buraları böyle yırtık bir tişört giymek hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden bunu da bir gözüme kestirdim. Bakacağım. Arkadaşlar benim çok sık aldığım bir tişört. H and M'in pamuklu tişörtü. Fiyatı üç yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Güzel bir tişört. Biraz daha ince yapılı. Mesela ben bunu sporda da giyiyorum. Sporda giydiklerim böyle ensesine böyle bir tane işaret koyuyorum ki böyle yıkanınca falan geçmeyen keçeli kalemle. Şimdi böyle spor burasıyla falan. Mesela bunu kışın bir şeylerin içine giymek için daha çok tercih ediyorum. Çünkü biraz daha çabuk eskidiğini düşünüyorum. Mesela Zara'dakini görünmesini istediğim zaman giyiyorum. Bu daha böyle bir şeylerin içine giydiğim bir beyaz tişört ve size bir şey söyleyeceğim. üç yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz T L olması bence buna az. Yani güzel bir tişört çünkü. Dayanıklı bir tişört. Dediğim gibi ben makineye atıyorum, sonra kurutucuya atıyorum vesaire. Hani hakikaten güzel bir tişört. Pamuklu oluş falan dayanıklı yani. Neden bunu söyledim? Çünkü arkadaşlar ben yine geçen sene o gri kazaktaki hikaye gibi düşünün. Ben bir de beyaz tişörtünü almıştım Massimo'nun. Buraya koyuyorum. Kolları böyle birazcık daha verev geliyor. O da pamuklu bir tişörttü. Ben bunu makineye attım. Çıktığında Massimo'dan çok güzel bir toz bezim olmuştu. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Hani onun da içine ettim yani. Benim günlük giyimimde çok kaliteli bir ürün olmuyor arkadaşlar. yüzde yüz pamukmuş bilmem neymiş falan. Ben onları makinede mahvediyorum. Massimo'nun bu tişörtü de çok mu güzel? Çok güzel ve aynı zamanda cam silerken arkada iz bırakmıyor. O kadar güzel bir tişört. Yazık günah, böyle bir yeri silerken falan şey diyorum ya, Massimo'dan toz bezim var ya benim. Neyse. Size günlük giyimimde en çok giydiğim tişörtleri de böylece göstermiş oldum. Uniqlo'dan bir dönem böyle yurt dışına gittiğimde toplardım tişörtleri. Bence bu H and M'in üç yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz T L olan pamuklu tişörtü hepsine bedel. Hemen toz bezi olacak bir tişört değil arkadaşlar bu, haberiniz olsun yani. Günlük giyimdeki ana parçaya blazer ceket arkadaşlar. Ben günlük giyimde özellikle böyle bir tık böyle bir hani özellikle böyle biraz spor gözükeyim ama çok da spor durmayayım dediğim günlerde blazer ceketimi giyiyorum. Mesela şurada yani şu şapkalı kadının gözlüğü, pantolonu, kemeri, ceketi. Neyse bence çok şık ama buradaki bence asıl olay bu taktığı şapka yani. Hakikaten şapka böyle bir stili Böyle bir yükseltmiş. Hani bu kombini genelde yapmaya çalışıyorum ben de. Bir de benim blazer ceketle yapmaktan çok hoşlandığım bir kombin var arkadaşlar. Bu. Ee, böyle içine bir yine gri kazak, böyle güzel bir tight, altına beyaz çorap ve spor ayakkabılarla acayip güzel bir kombin oluyor. Biraz daha sporlaştırıyor ama kendi stilinin bir havası olduğunu düşünüyorum ve çok beğeniyorum şu kombini şöylece. Bir de arkadaşlar şurada bir mesela şurada <laughs> bu kızın tarzının güzelliği. Yani sen zaten yani gri kazan, takıların, blazer'ın, pantolonun, loafer'ın, şapkan, saç rengin efsane. Ablacığım sen her kimsen çok güzel giyiniyorsun. Git tadını çıkart yani öyle söyleyeyim. Bir tek çantandan öyle bir emin olamadım ama güzel misin? Güzelsin. Benim blazer'da sevmediğim bir şey var. Özellikle şu kruvaze gelen atıyorum şal yaka değilse normal ceket yakasıysa şurası böyle dikişleri dalga dalga oluyorsa yani tahminen son ütüsünün iyi yapılmamasıyla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Veya kötü dikimle alakalı bir şey. Arkadaşlar bana böyle bir bu burada cepliyse o böyle bir dalga falan varsa orada o dikiş dalgası hiç giyemiyorum yani. Bu sezon ya size şimdi bir sürü Zara'dan, Mango'dan falan blazer gösteririm. Bence bu arada hepsinde var yani. Siz gerçekten böyle güzel blazer her markada rahat rahat bulursunuz. Ama benim bu sezon bir markanınki dikkatimi çekti. Pull and Bear'ın ceketlerini çok beğendim. Hem fiyatı biraz daha uygun ulaşılabilir. Hem de hani çeşitlendirebilirsiniz. Kruvazesi var, darı var, bilmem. Mesela buraya böyle genel hepsini koyuyorum. Burada şuradan güneş yansıyor. Yani ben lamba açmadım. Herhalde güzel gözüküyordur, bilmiyorum. Bir de arkadaşlar bu sezon günlük giyimime bir şey eklemek istiyorum. Daha almadım. Ama kaşe blazer ceket. Size birkaç tane örnek göstereceğim. Yani mesela bunu görüyor musunuz? O kadar ben ki yani bu kız gerçekten. Hani şöyle bir oversize biraz böyle baba ceketi gibi ama hani kaşe blazer ceket arıyorum. Hakikaten buna bakıyorum bu arada. Hani bakar mısın içine beyaz kazakla giymiş. Mesela çoğu kot pantolonlarla bu kaşe blazer ceketler çok yakışıyor. Ben bunun üzerine böyle klasik bir tane çantam var, birazdan göstereceğim. Onunla falan kombinlerim yani. Daha böyle üç dört derecelere inmemiş, daha onlarda gezen soğuk havalarda falan bence bu giyilir. Gerçi üç dereceye de düşse benim arkadaşlar böyle uzun kollu bir tane termal içliğim var beyaz. Onu giyiyorum tişörtlerimin içine. Ben yine giyiyorum. Neyse böyle bir kaşe blazer ceket arayışındayım. Aradığım tam olarak bu arkadaşlar. Yani Füme maskülen kaşe blazer ceket. Bence bu gerçekten çok güzel. Suit Collection var, Türk markası ve ben beğeniyorum bu arada basic kıyafetlerini. Ben çok beğendim ve galiba bunu yakın zamanda alacağım ve öbür videolarda eğer alırsam giyeceğim bu arada. Kesin size göstereceğim ve genel olarak bakın omuz gelişi, kolları, önü çok güzel yapılmış. Mesela yüzde on beşte yünmüş. Hani siz de bakmak isterseniz aşağıya linkliyorum. Pinterest'te şimdi tekrar koyuyorum. Gördüğümüz o kombinleri falan ben bu ceketle yaparmışım gibi geliyor yani. Bakılsın mı?
Bakılsın arkadaşlar. Geldik günlük giyimdeki çanta konusuna. Ben çok klasik çanta seviyorum. En klasik, en kolay, çapraz takabildiğim, omzuma takabildiğim çantayı tercih ediyorum. Şimdi ben size benim çantamı ve ben bu çantayı nasıl aldığımı anlatacağım. Arkadaşlar benim çantam bu. Ee, A P C markasının çantası. Yani çok uzun yıllardır bu markanın hastasıyım. A P C markası bir Fransız markası. Türkiye'ye daha yeni girdi ve evet yüksek fiyatlı bir çanta. beş yüz altı yüz dolar arasında gidip geliyor. Fakat e, bir ilk önce beş altı sene önce bunun bir başka modelini almıştım A P C'den ve hakikaten çok severek kullandım ve eskittim çantayı. Fakat tekrardan bu çantayı beğenince açıkçası bana fiyatı çok yüksek geldi ve arkadaşlar pusuya yattım. Yani bir çantaya kafayı taktım ve o pusuya yattım. Önce yurt dışındaki ikinci el çantanın olduğu web sitelere baktım. Hakikaten üç dört ay bu çantanın peşine düştüm ikinci elde. Arkadaşlar ben bu çantayı tesadüfen dolaptan buldum. İnanılmaz komik bir fiyata aldım. Yani Zara'dan, Mango'dan bir çanta almış gibi fiyata aldım. Ve orijinal A P C'nin çantası. Hani daha önce A P C çantam olduğu için hemen anladım yani orijinalde olduğunu. Mesela ben bunu şu an en uzun hali. Ben bunu mesela böyle çok takıyorum. Bazen kısaltıyorum, biraz daha şöyle takıyorum. Mesela o daha demin gösterdiğim kaşe blazer ceketlerle biraz daha böyle takmak isterim. Mesela çok uzun değil de biraz daha böyle takmak isterim. Bu tip klasik çantalar şu an mesela çok trend olmasa da her dönemin çantası olduğunu düşünüyorum ve çok severek takıyorum. Ben böyle her üç dört senede bir bu fiyatlara çıkmak istediğim zaman dünyadaki bütün ikinci el web sitelerinde pusuya yatıyorum. Yani mesajlar atıyorum, bunu şu kadar düşürür müsün, şöyle yapar mısın falan. Diyelim anlaştım, bu sefer göndereceği insanı <laughs> seçiyorum. İşte Almanya'daki bir tanıdığıma, Hollanda'daki bir arkadaşıma, İngiltere'deki kuzenime falan böyle böyle insanlara yollayıp çantaları böyle ediniyorum. Tabii ki de yani bunun benzerini bulabilir miydim? Bulabilirdim ama nedense bu çantaya, özellikle bu markanın bu çantasına takmıştım kafayı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu formda bir çanta günlük giyimde her zaman size eşlik edebilir. Geldik günlük giyimde olmazsa olmaz taytlar arkadaşlar. Son yıllarda hiç vazgeçemediğim, bak yani bir tayt düşünün ki ben onu bazen gece çıkarken bile giyiyorum altına çizmeyle üzerimde. Yani bu taytım bakın flare bir tayt. Bayağı bildiğiniz tayt kumaşı. Ya da şöyle mi göstersem? <laughs> Şimdi ayağa kalkıp göstermek istemedim. Yani dar bir tayt, böyle çok kendimi rahat hissetmeyebilirim. Arkadaşlar ben bunu bir gece dışarı çıkarken bir çizmemle bile giydim. Yani üzerine böyle deri ceketle falan çıkmışlığım vardır. O kadar çok giyiyorum bu. Fiyatı da iki bin dokuz yüz doksan T L. Yani amma zamlanmış yani geçen sene bu kadar değildi. İnanılmaz bir pantolon. Bunu kime söylediysem böyle aşırı severek kullandı. Yani ben mesela şu kombinle işte bu ayakkabılarım, işte böyle bir flare pantolon, üzerine sweatshirt'ümle falan hakikaten her yere gidiyorum. Ve ben bu kombine de bu klasik çantamı takıyorum. Spor şık abiye bir tarz ediniyorum arkadaşlar. Belki işte giyinmez ama hakikaten sizin sosyal hayatınızdaki her şeye, belki çok şık bir akşam yemeğine de eş-, eşlik edemez ama hani böyle bir arkadaşlarla takılma, böyle bir kahve içmeye, hafif bir şeyler içmeye çıkmada falan Size çok rahat eşlik eder. Eğer böyle biraz dikkatinizi çektiyse kesinlikle kesinlikle bu pantolona bakın derim. Ve geldik bir videonun daha sonuna. Biraz hasta olduğum için sesim kötüydü. Umarım sizi rahatsız etmemiştir. Rahatsız ettiysem de lütfen kusura bakmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Likelamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü benim için çok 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 önemli. Eğer ilk defa denk geldiyseniz sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Diğer videolarda keyifle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.